Kıymetli arkadaşlarım, aslında bugün bu videoyu çekmeyi planlamıyordum. Çok önemli bir şey gördüm. Ee, sizlerle paylaşmak istedim. Belki ihtiyacı olanlar vardır. Belki hiç duymayan, görmeyen vardır diye. Ee, çok önemli bir site. Ee, şöyle, Milli Eğitim Bakanlığı'nın önceliğinde arkadaşlar, öncülüğünde daha doğrusu özel okullar bu e, depremzedelerin, e, yani depremde etkilenen kişilerin e, şeylerine, e, öğrencilerine, çevresine e, burs veriyor. Tamam mı? Bak, çok önemli bilgi. Burs veriyor. Bununla ilgili bir site var. Bu siteyi sizle paylaşmak istedim. Bakın site bu. Misafir öğrenci alacaklar. Herhangi bir ücret talep etmeyecekler kıymetli arkadaşım. Herhangi bir ücret talep etmeyecekler. Açıklama şu şekilde. Sitenin adı misafir öğrenci nokta org. Eklemeye, ekleyeceğim alta. Diyor ki on ilimizde yaşayan iki ayrı depremde etkilenen öğrencilerin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılının ikinci döneminde tam burslu arkadaşlar, eğitim, yemek, kitap dahil öğrenim görebilmelerini sağlamak için oluşturulmuştur. Bu sisteme dahil olan öğren-, şey, özel okulların misafir öğrenci kontenjanlarının ilan edilmesine olanak sağlar. misafir öğrenci nokta org, bakın site bu. Herhangi bir ticari amaç gütmeden sosyal sorumluluk projesidir. İlanda yer alan bilgilerin doğruluğu teyit edilmemiştir diyor. Yani okullar arayıp teyit edeceksiniz. Okullar girmiş bu bilgileri. İlanların tüm yasal sorumluluğu ilan veren kuruma aittir. Bakın hangi ilde istiyorsanız, bakın İstanbul bu. Şu an tıkladım böyle. İstanbul'a tıkladım. İstanbul'da tüm sınıflarda diyelim ki e, kaçıncı sınıf? Birinci sınıfta ihtiyacınız var. Bakın geldi birinci sınıf. Birinci sınıfta ne var? Kontenjan kırk beşmiş arkadaşlar. Bilmem ne okulunun. Burada reklam olsun artık. Bunlar hayır işi yapıyorlar. Tamam mı? MEF okulları bakın açmış otuz iki kontenjan. Kontenjanlar dolmadan, tamam mı? Yerlerine bakın okulların. Kontenjanlar durmadan, dolmadan başvurularımızı yapalım kıymetli arkadaşlarım. İhtiyacı olan varsa diye duyuruyorum. İstanbul'a tıkladım az önce. Birinci sınıf dedim. Bakalım on ikinci sınıfa bakalım. Bakın özel kağıthane final okulları, MEF okulları Bahçeşehir kampüsü. Bakın kontenjan birinin kırk beş, diğerinin e, neymiş otuz ikiymiş. Detay isteyelim. Bakın sınıfların hangilerinin toplam nerede kontenjanı? otuz iki kontenjan toplanmış. iki tane on ikilerde bakın ikişer ikişer dörder dörder işte bakın buradan ihtiyacı olanı lütfen ulaştırın bu bilgiyi. Bu bilgi çok önemli. Ee, bir an önce dolacaktır diye tahmin ediyorum. O yüzden hemen paylaşmak istedim. Mesela Ankara'ya tıklıyorum. Diyelim ki Ankara'ya gitmek istediniz. Ankara'da herhangi bir durum var. Bakın Nano Okulları, Özel Batıkent Okulu, İlgi Okulu. Şöyle yapalım. Ee, mesela Ovacık Hayat Koleji. Tıklayalım buna. Bakın kontenjan anaokulunda altı kontenjan, on ikinci sınıflarda sekiz kontenjan varmış. Bunlar dolacak arkadaşlar. Bir an önce e, ilgili kişilere ulaştırırsanız bu siteyi, siteyi İhtiyacı olan varsa e, başvurun bakalım, hani inşallah bir şeyler e, çıkar, ihtiyacı olana ulaşabiliriz diye tahmin ediyorum. E, çok önemli bir proje. Tekrar ediyorum, sitenin uyarısına göre ilgili okul aranmalı ve teyit edilmeliymiş. Bu noktada buna dikkat edelim. Şöyle hemen bir İzmir'e de bakalım. İzmir'e tıkladığımızda bakın Mektebin Bornova, işte Turuncu Bilek, Bostanlı, işte Turuncu Koleji, e, Ataışığı Koleji varmış. Yetener Anaokulu varmış mesela. Bunu tıklayalım özel bir yer okuluna. E, hemen işte anaokulunda dört, yedinci sınıflarda sadece birmiş, altıncı sınıflarda yer yokmuş. Hemen bunları teyit edelim. İlgili kişilere ulaştırın. Belki faydamız olur. Ee, hani burada video attığımda herkes izliyor, etkileşim oluyor diye böyle bir video çekeyim istedim. İnşallah faydalı olur. Ee, inşallah faydamız olur. Ee, gördüm, paylaşmak istedim. Unutmayın, misafir öğrenci nokta org. Ee, hani ulaşamayan arkadaşlara da ulaştırabilirsiniz videoyu. Ee, siteye de ulaştırabilirsiniz. İnşallah bir kişiye de olsa faydamız olur. Ha, unutmayın, tez zamanda e, hemen güncelleyemedikleri için bazı yerler dolmuş olabilir. Buradan bakın, eşiniz vardır, akrabanız vardır, dostunuz vardır, arkadaşınız vardır. Mutlaka ama mutlaka ulaştırın. Ee, çok önemli. Tamam. Hadi bakalım, görüşmek üzere.